otuz Ağustos Zafer Bayramı ve Türk Silahlı Kuvvetleri Günü çerçevesinde Manisa Valiliği ev sahipliğinde Anaman Otel'de resepsiyon gerçekleştirildi. Manisa Valisi Erdoğan Bektaş ev sahipliğinde gerçekleştirilen resepsiyona Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün ve eşi Şeyda Ergün, Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Halil Memiş, Tugay Komutanı Tuğgeneral Yavuz Ekrem Arslan, M H P İl Başkan Vekili Nazım Doğan, M H P Şehzadeler İlçe Başkanı Çağrı Tuğatay, M H P Yunus Emre İlçe Başkanı Onur Baylan, askeri erkan, iş adamları ve daire müdürleri eşli olarak katıldı. Konukları kapıda karşılayan Vali Bektaş, konuklarla tek tek sohbet etti. Davetlilerin otuz Ağustos Zafer Bayramı ve Türk Silahlı Kuvvetleri Günü'nü kutlayan Bektaş, Türk ulusunun şanlı tarihinde önemi olan otuz Ağustos'un coşku içerisinde kutlamanın sevincini yaşadıklarını belirtti.
I see your lips.